Açıkçası Saadettin Köpeği ben tanımıyordum. Ee, bu rol bana gelinceye kadar. Benim karakterim hem hattattır, hem şiirle ilgilenmektedir bilindiği kadarıyla. Hem de e, mimardır. İlk mimarlardan yani eserleri bizim zamanımıza kalmış mimarlardan biri. Asıl adı kü Köpek. Köpeğin de 1200'lerde köpmek fiilinden geldiği düşünülüyor. Yani kabarmaktan geldiği düşünülüyor. Saadettin Köpek'le tanıştığıma memnun.